Niye hep ben şoför oluyorum ya? Abi vallahi yoruldum direksiyon sallamaktan.
Lan benim yıllarım geçti o direksiyonda, gıgım çıkmadı. Ne çabuk yoruldun lan hıyar.
Şikayet etme lan, önüne bak. Getirme beni oraya.
Efendim? Anladım, anladım, tamam geliyorum. Arda, şu ilerideki taksi durağına bıraksana beni.
Hayırdır, nereye?
Acil bir şey mi var?
Anlatırım sonra Mesut.
Sonra anlatma, şimdi anlat.
Ya Mesut, sonra dedim ya.
Geldik komiserim.
Selin, gelelim mi biz?
Gerek yok, ben ararım sizi.
Kızım nereye gittiğini söyle bari ya. Selin.
Tamam.
Niye taksiye bindi ki, biz bırakırdık.
Ne bileyim, var bir tuhaflık ama anlamadım.
Abi takip edelim mi?
Boş ver, yalnız kalmak istemiş.
Şunu adam gibi park etmeyi bir becer be oğlum. Başı bir yerde, kıçı bir yerde ya. Aha. Tekin. Oğlum.
Kalk, kalk, kalk.
Oha, altmış sekiz kuşağı.
Baba.
A, a, altmış sekiz.
Selam Pink Floyd amca. Kalk orada. Kal orada.
Hı?
Pink Floyd amca, bir fotoğrafımızı çeker misin? Bak.
Al.
Abi de selfie, selfie.
Selfie mi?
Öz çekim. Kendiniz de.
Gel lan buraya. Gel buraya, gel, gel, gel. Gel buraya. Yürü. Gel buraya. Ne oluyor oğlum? Nedir bu hal? Kim bu tuhaf kız?
Stalker baba.
Ne? Sırt solu ne?
Stalker işte. Sosyal medyada sana sararsa var ya, çok fena vallahi. Vallahi peşini bırakmaz. Rezil olursun.
Oğlum.
Baba, baba yapma dur.
<clears throat>
Baba. Ya baba ben arkadaşı karşıya bırakacaktım. Eve uğradım, şarjım bitiyor diye şarj aleti almaya. Şimdi ben çıkıyordum, sen şey yaptın o sıra.
Allah'ın salağı. Yer mi kalmadı lan İstanbul'da ha? Evin önünde arabayı çekip ne?
Vallahi şey, o çok ani hızlı gelişti yani.
Kes! Kes! Ulan senin var ya oğlum. Senle ben ne kadar...
Memnun oldum. Deniz ben.
Sağ ol kızım, sağ ol, sağ ol. Ee, ben de Hüsnü, babasıyım bunun.
Baba sonra şey yapsak, bizi uzatmasak, gitsek biz. Hı.
Hı? Git, git defol.
Arabayı da iç dış yıkat öyle getir. Külahları değişiriz.
Tamam baba vallahi söz. Arabayı da yıkatacağım tamam vallahi.
Tamam.
Hoşça kalın.
Çok memnun oldum kızım. Çok memnun oldum. Ulan, ulan. Ulan, ulan. Ne diyeyim ben sana be? Eşek sıpası be. He.
Nasıl Ceren?
Siz yakını mısınız?
Öyle sayılırım. Arkadaşıyım.
Maalesef. Kritik. Her ihtimale hazır olun. Geçmiş olsun.
Ceren, güzelim. Buradayım canım. Buradayım. Yanındayım. Selin.
Faruk?
Defne? Defne? Defne kızım ne arıyorsun kızım? Ne yaptın sen?
Nereye sakladın?
Neyi kızım?
Altınları nereye sakladın söyle.
Kızım altın falan yok.
Yalan söylüyorsun. Ne kirli şıkısın sen ya, ben bilmiyor muyum? Söyle neredeler?
Kızım olsa hemen veririm. Altınları ben bozdurdum. Evin kirasına gitti.
Yalancı. Söyle diyorum. Nereye sakladın?
Yemin ediyorum yok diyorum yavrum.
Niye getirttin beni buraya? Ha? Para yok. Hiçbir şey yok. Ben ne yapacağım burada?
Kızım sen iyi misin?
Allah'ın, Allah'ın cezası kadın. Sülük gibi yapıştın yakama. Bırak beni. Bırak, ben burada yaşamak istemiyorum.
Defne. Tamam tamam bak gitme bir yere. Paranı buluruz. Borç isteriz birilerinden. Parayı ne yapacaksın onu söyle.
Seni de istemiyorum. Bu gecekonduyu da istemiyorum. Paranı da istemiyorum. Hiçbir şey istemiyorum. Yeter be yeter.
Ne yaptım ben sana kızım? Ne yaptım?
Abi.
Buradayım canım. Buradayım güzelim.
İyi ki gel, geldin. Seni görmeden gitmek olmazdı.
Böyle konuşma, hiçbir yere gitmiyorsun.
Üzülme be abi. Bir gün kavuşacağız nasıl olsa. Selin'i gördün mü? O da burada.
Gördüm.
Eski sevgilin. Hala bekar.
Şu halinle bile neler düşünüyorsun.
Neden olmasın be abi? Bir zamanlar çok yakışıyordunuz.
Yorma kendini. Yorma, tamam. Nefesin kesilecek. Ceren. Ceren. Ceren kendine gel ne olur. Doktor yok mu? Biri baksın buraya. Doktor!
Doktor bey! Doktor bey!
Doktor!
Çıkın beyefendi lütfen.
Beyefendi, lütfen dışarı çıkın. Hemen.
Şok vereceğiz, hazırla burayı.
Hemen hocam. Hocam hazır.
Başın sağ olsun Faruk.
Sağ ol.
Ceren çok iyi kızdı. Çok güzel zamanlar geçirdik biz. Seni de çok severdi. En azından son anında yanında oldun. Elini tuttun. Konuştunuz bir ara hatta.
Konuştuk evet. Senden bahsettik.
Benden.